Tekrar merhabalar değerli arkadaşlar, gün ortasından evet endeksler yorumumuza dönelim. Hemen endeksler yorumumuza bakalım. Özellikle e, bu hafta da endekslerle ilgili yapmış olduğumuz yorumumuza, yorumumuzu haftalık, e, aylık noktada e, takip etmenizi tavsiye ederiz. Hemen e, çok fazla uzatmadan hemen e, ben endekse dönüyorum ve şöyle endeksle ilgili gerek yüz endeks gerekse e, aralık vade endekse döndüğümüzde tabloya bakıyoruz. Günlük marjlar şu an için limitinde izliyor. E, ortalamaların altında zayıf seyir devam ediyor. Görüldüğü üzere H D T R, e, R S I gayet e, aşağı yönde zayıflama eğilimi devam ediyor. E, daha trend oluşturacak e, bir yukarı güç e, uzun süredir yok, zaten bundan bahsediyoruz. E, aynı şekilde e, aşı bu e, göstergenin aşırı satım bölgelerinin önümüzdeki günlerde gelmesini bekliyoruz. Bunu da söyleyebiliriz. Hemen buradan tablomuza Halil Dalga Teorisi'ne göre baktığımızda e, gördüğünüz üzere aslında e, sistem bize bu bölgede bakın ilk satışı, ciddi satışın geldiği bölgede tepkinin gelebileceğini gösterdi ve gördüğünüz üzere neyse doksan bir bin beş yüzden ki bu, bu seviyeleri nerede hedeflemiştik arkadaşlar? Şu bölgede. Eğer hatırlayacak olursa e, bizi izleyenler e, endeks içinde seksen bir seviyesiydi. Ne demiştik? Bizim bir istatistiğimiz var. Bu istatistiğimiz neydi? Köprüden önce son çıkış. Yani son satış fırsatı piyasalar tarafında olma ihtimali istatistiksel anlamda e, olabilir. Yani e, köprüden önce son, son çıkış. Dikkat edin, burası zirve. Satışlar gelebilir ve uzun soluklu olabilir demiştik. Geldi. Bu noktada da gördüğünüz üzere tablo ne diyor bize? Dip bölge tepki gelebilir. Yani güvenli alım bölgesi. E zaten biz doksan dokuzlardan doksan sekizlerden itibaren hedeflemişiz doksan bin beş yüz doksan bir bin bölgelerini gelmiş ve tepki geldi gördüğünüz gibi. Evet, sonrasında düzeltmeler oldu. Yine bahsetmiş olduğumuz üzere satı, yükselişler satış fırsatı oldu. Şu an için trend devam ediyor demiştik. Devam etti. Diplere baktığımızda ikinci dip, birinci dip gayet normal ve tepki geldi. Ve çok sakin bir şekilde ortalamaya doğru çekilen bir hareket görüyoruz. Dipler birbirinin üstünde, ancak son gelen şu günkü, yani bugün içinde bulunduğumuz tablo bize neyi gösteriyor? En düşük nereye çekilmiş? iki bin yedi yüz. Hemen tablomuza dönelim. Bu ne anlama geliyor? Hemen özel bir çalışma olduğu için iki bin yedi yüz. Yani aslında tablomuza baktığımızda biz neyi görüyoruz arkadaşlar? iki bin yedi yüz, yani üç binden uzaklaşmış, üç bin üç yüzden uzaklaşmamış, bin dokuz yüze gelmemiş. iki bin yedi yüz en düşük görülen seviye. Yani şu seviye. Bu, bunun anlamı gelecek olan bir satışta çok büyük ihtimalle doksan üç bin iki yüz elli, iki bin yedi yüz. iki bin yedi yüzün altı yüz puan demektir bu. doksan iki bin yedi yüz elliye gelecek demektir. Bugün görülen neresi? doksan iki bin yedi yüz elli nokta. Yani şu an için üç binler civarında. Bunun anlamı üç bin, bin dokuz yüz geçilemediği için aşağı tepki cılız kaldığı için üç bin üç yüzün altında bin puan daha aşağıda marjımız var diyoruz. Hatta eğer bin puan aşağı kırılacak olursa, yani şu an için şu an bulunduğumuz seviyeden itibaren doksan iki bin dokuz yüz, doksan bir bin dokuz yüz, yani doksan iki binlere, doksan bir binlere doğru bir geri çekilmede endeksin dört bin iki yüzü görmesi, H D T R'de şu seviyede dört bin iki yüzü görmesi, satışların artması çok kritik nokta olan endeksi doksan bir binlere geri çekecektir. Bu noktada şu an için günlüklere hemen döndüğümüzde ne diyoruz? Bugüne dair bir yorum yapalım. Evet, tablomuza baktığımızda bugün özellikle doksan üç bin dört yüz elli altı yüz elli önemli direnç bölgeleri, buraların zaten geçilemediğini görüyoruz. Gün içinde en yüksek ne görülmüş? Hemen bakalım. doksan üç altı yüz yetmiş beş. Neresi görülmüş? Nokta doksan üç altı yüz elli altı yüz yetmiş beş. Burasının üzerinde ne diyorduk? Mavi kırmızılar bizim için çok önemli. Eğer doksan üç altı yüz ellinin üzerinde bir buçuk saat kalırsa ancak yukarı gider diyoruz. E zaten orada da öyle bir direnç var ki arkadaşlar, şu bariyere bakar mısınız? yirmi günlük, yirmi bir günlük hareketli ortalama. Buranın geçilmesi zaten çok zor. Haftalık yorumumuzda da zaten bu noktalara dikkat çekmiştik. Şimdi aşağıda doksan iki bin yedi yüz elli günün en düşüğü. Bakın doksan iki bin sekiz yüz elli bizim yine bariyerimiz, günlük desteğimiz. Bu seviye altında ancak bir buçuk saat kalması lazım ki biz gün içinde buraları konuşalım. Şu an için doksan üç elli iyi bir direnç. Hemen buradan ben saatliğe dönüyorum. Bakın doksan üç sekiz yüz yetmiş beş şu anda, yani çok kritik bir noktada arkadaşlar. E, geçilemedi üç doksan üç. Bunun altında gelmeye başladı. Peki saatlikte durum nedir? Hemen bakalım şöyle bir saatliğe dönüp. Saatlikte arkadaşlar bakın. doksan iki yeşil hareketli ortalamayı da görüyorsunuz. doksan iki sekiz yüz elliye denk geliyor. Şu an onun altında kapanış yok. Bir saat bunun altında kapanış olabilir mi? Evet, çok da önemli ara destek var. Bu bölge saat en azından yukarıda doksan üç elli üzerine bir iki üç bu saatte geçilemediği takdirde çok büyük ihtimalle biz saat üçten dörtten sonra burada bir hareket görebiliriz. Aşağı kırılan bir hareket görebiliriz. Bunun anlamı doksan iki sekiz yüz ellinin kırılması gün içinde bir iki üç dört beş altı yedi yani doksan iki iki yüz elliye doğru bir gerileme getirebilir. Haftalık tabloda zaten bu bölgeye yakın. doksan üç dokuz yüz yirmi beş altında kaldığı müddetçe haftalıklarda bu bölge, hatta daha aşağıları beklediğimizi videomuzda zaten görebilirsiniz. Aynı şekilde yükselişler bir satış fırsatı olma ihtimalinden bahsettik ki gördüğünüz üzere bu noktalarında çalıştığını, direnç olarak çalıştığını ve tekrar geri çekilmelerin bahsetmiş olduğumuz bölgeye doğru önümüzdeki günlerde ay içinde çekilmesi ihtimali artmış durumda. Biraz önce bahsetmiş olduğumuz tablomuzda ne vardı? iki bin yedi yüz. Hemen tablomuza dönelim. iki bin yedi yüz, üç bin pardon özür dilerim üç bin yüz. üç bin üç yüz zaten gelmiş buraya. Bunun anlamı dört bin iki yüz elliye bin yüz elli puan. Şu anki bu seviyeyi hesaplayacak olursak doksan iki bin yüz, doksan bir bin dokuz yüz, doksan bir bin sekiz yüz. Hemen tablomuza dönelim bakalım. Burada doksan iki bin yüz yirmi beş, doksan bir bin iki yüz yirmi beş. Yani doksan iki binlerin altına gelme potansiyeli artık giderek artıyor diyebiliriz. Şimdi hemen buradan yüz endekse dönelim ve yüz endekse bakalım. yüz endekse döndüğümüzde ne diyoruz? yüz endekste de benzer hareket söz konusu, zayıflama söz konusu. Tablo yine daha önce bahsetmiş olduğumuz bakın diplerden nasıl tepkiler geliyor. Bu rakamlar da bizim sizlerle paylaşmış olduğumuz önemli rakamlar ki tepkilerin gelebileceğini e, gösteren noktalar. Şimdi buradan itibaren son bir haftadır yukarı bir tepki, cılız da olsa bir tepki. Bu tepkinin bu dirençleri geçemediğini görüyoruz. Ortalamaların altında kaldığını görüyoruz. Ve şu anki durumda yetmiş altı bin yüz yetmiş beş ve ne görüyoruz bakın. Dipler dipler birbirinin altında ama son şu tepki bir gün öncekinin üstüne düşüyor, aşağıya düşüyor ortalamaya. Büyük ihtimalle şu an bin altı yüz yetmiş, şu an kaç? bin beş yüz yetmiş, bin altı yüz yetmiş, yani bir yüz puanlık bir düşüş dahi bu sıkışmanın aşağı yönde gelebileceğini bize gösteriyor. Nedir görüntü burada? bin beş yüz yetmiş yedi. Hemen tablomuza dönelim. bin beş yüz yetmiş yedi ne anlama geliyor? bin beş yüz yetmiş yedi yani bin puan daha aşağı, bakın artıya geçemedi, eksi de. Artıya geçemediği için, eksi de olduğu için bin puan daha normal şartlarda bir gerileme, iki bin altı yüz puan. Yani şu anki bulunmuş olduğu seviye kaç? yetmiş beş bin beş yüz, yetmiş dört bin beş yüzlere doğru bir geri çekilme ihtimalinden bahsedeceğiz. Hemen tablomuza dönelim. Endekste rakam yanlış girilmiş ama problem değil. yetmiş altı, yetmiş beş. Dünkü kapanışı girelim. yetmiş beş sekiz yüz on bir. Hemen giriyorum. yetmiş beş sekiz yüz on diyelim. Neyse rakam girdi. Girmedi. Neyse rakamı girmedi. Ee, çok zaman kaybetmeyelim. Hemen tablomuzda bugün özellikle yetmiş beş sekiz yüz üç yüz önemli bir direnç. yetmiş beş sekiz yüz beş yüz önemli dirençler. Aşağıda yetmiş beş yedi yüz. Evet, şu an kaçı görmüş en düşük? yetmiş beş beş yüzü görmüş. Yani bu seviyenin altını görmüş. Hemen saatliğe dönelim bakalım saatlikte durum nedir? Saatliğe baktığımızda evet zayıflama devam ediyor. Aynen önümüzdeki bir, bir, bir buçuk saat içinde yukarıda yetmiş beş yedi yüz, yani günlüklerde bizim direnç seviyemiz yetmiş beş yedi yüz yetmiş. Bu seviye geçilemediği takdirde gün içinde yetmiş beş yedi yüzlerin altında e, hemen bakalım yetmiş beş iki yüzlere doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Burada e, bu seviyeleri izliyor olacağız. Haftalıklarda zaten bahsetmiş olduğumuz yetmiş altı buçuk altındaki harekette yetmiş dört iki yüzlere doğru bir geri çekilme ihtimalinden bahsedeceğiz. E, haftalıklarda eğer yetmiş dört üç yüz seviyesi altında bir kapanış görecek olursak ki tablomuza bin puanlık şu anki yetmiş beş beş yüz seviyesinden aşağıda bir hareketten bahsetmiştik. Kırmızı bölgeye çekilmiş olacak.
Eğer böyle bir hareket görecek olsak çok büyük ihtimalle yüzdelerle de konuşabiliriz tabii bu noktada. yetmiş beş, yetmiş dört iki yüzün altındaki, üç yüzün altındaki her günlük kapanışta ne diyeceğiz arkadaşlar? iki bin beş yüz puan daha düşüş var olabilir. Bunun anlamı bulunduğumuz noktadan itibaren endeksin yetmiş beş yetmiş iki bin beş yüzlere tekrar hafta içinde e, ya da birkaç gün içinde, e, daha doğrusu bir hafta içinde diyelim daha normal olsun, aylık tabloda satıcılı bölgeye geçip e, bahsetmiş olduğumuz yetmiş iki bin beş yüzlere, hatta Aralık ayı içinde de e, yetmiş bir bin sekiz yüz yetmiş binlere doğru geri çekilme ihtimali devam edecek gibi gözüküyor. Hisseler, e, pariteler, emtialar tek tek bunların hepsinin çalışmasını birazdan paylaşmaya devam edeceğiz. Herkese bol kazançlar.